106 senelik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medarı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu, Ultra Aslan'ın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
İngilizler gibi toplarla oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Ali Sami Yen ve arkadaşları 1905 yılının sonbaharında Galatasaray'ın kuruluş felsefesini, kuruluş mottosunu böyle özetlediler ve Galatasaray 107 yıl boyunca Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü. Avrupa'da hep ilkleri başardı ve Avrupa Fatih unvanını elde etti. Arka direğe Umut vuramadı. Atak devam edecek. Melo döndü, gol! Gol! Aydın!
Yeah, boy.
Aydın! Aydın! 2-1 öndeyiz. Muhteşem bir gol daha.
Who strikes it, it comes back off cleverly. Melo. Eboué. Melo! Terrific save! And that's ball in. Yilmaz!
Hamit aldı sağ ayağına. Baktı kaleye. Vurdu köşeye kaleci. Yerde kaldı Umut, gözler İtalyan'da. Out diyor.
Pas istedi, içeri hareketlendi. Hamit'e doğru. Hamit, vur Hamit. Hamit. Olmadı. Olmadı.
Ama öyle bir yüreğinizi koymalısınız ki buradaki tüm seyirciler, sizler, tüm Türkiye'deki dünyadaki taraftarlar size saygı duyuyor. Oğlum göreyim sizi. Göreyim sizi. Göreyim sizi.
Bu da Sneijder bu kez araya girdi. Burak koşu yaptı. Şimdi Drogba ile oynadı. Drogba, Selçuk boş. Drogba, Selçuk, sağ kanatla Hamit. Burak harika aldı. Haydi Burak, haydi Burak. Burak! Burak! Burak, Burak, Burak! Kral yine yaptı yapacağını. Kral yine yaptı yapacağını. Ronaldo. Cristiano Ronaldo hiçbir yere gidemezsin. Burak Yılmaz seni takip ediyor. 7 oldu o da.
Galatasaray 1, Schalke 0 4-0.
Sneijder pasını aktardı. Burak. Burak. Drogba yükseldi. Drogba! Didier Drogba 68'de değiştiriyor skorboardu. Didier Drogba! Galatasaray Manisa'da yeni golcüsü, yeni yıldızı dünya starıyla gülüyor.
Yeah, boy.
Didier Drogba sağ kanattan gelen ortaya yükseldi. Kaleci Oğuz'un ulaşamayacağı yere gönderdi ve Galatasaray Akhisar Belediyespor karşısında 1-0 öne geçti. Kaleci Oğuz maç öncesinde Drogba'dan gol yememeliyim. İlk golü atarsa yıllarca herkes bunu konuşacak diyordu.
Ara pası düşüncesi Ebu Eder. Umut Bulut kaleyi düşündü. Umut Bulut harika bir gol. Maça golle başlıyor Galatasaray Umut Bulut.
Yeah, boy.
Sağında Selçuk içeri koşu yaptı. Umut gönderdi arka tarafa. Emre vurdu, gol! Ortaya doğru Selçuk topun gelişine. Selçuk bir plase Selçuk! Müthiş bir gol! Selçuk en iyi yaptığı vuruşlardan birini daha yapıyor.
Galatasaray Burak vurdu, gol oldu. Burak vurdu, 2-0.
Selçuk İnan kullandı. Ters bir kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Gol, Riera seviniyor. Bu kafa vuruşu Albert Riera. Ve top Çağlar'la böyle buluştu. Sneijder, Amrabat topu pası Hakan. İyi pas var. Sneijder kaleyi gördü. Vurdu, gol! Muhteşem vuruyor topa. Nefis bir organizasyon. Sonra bir dünya yıldızından bitirici vuruş geliyor.
İşaret geldi. Selçuk. Selçuk geliyor ve gol de geliyor. Selçuk geliyor, gol de geliyor sevgili izleyiciler.
Olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımda gururum saklı renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray.
Hector gir araya. Kagawa, dikkat etmek lazım. Offside yok. Çok büyük tehlike. Fernando Muslera avantaja bıraktı maçın hakemi ve çok erken bir gol yiyoruz.
Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Ali Sami Yen'in zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna. Sonuna kadar sadığım yeminime, namusum, şerefim ve bu renkler üstüne. Adımda gururum saklı renklerinde cesaret, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımda gururum saklı renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımda gururum saklı renklerinde cesaret, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımda gururum saklı renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Ali
Saniyenin zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna, sonuna kadar sadığım yeminime. Namusum, şerefim ve bu renkler üstüne. Adımla gururum saklı, renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımla gururum saklı, renklerinde asalet. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar.
Sabri'ye geldi. Sabri vurdu ileriden. Korner Sabri.
Ali Sami Yen'in zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna, sonuna kadar sadığım yeminime. Namusum, şerefim ve bu renkler üstüne. Adımla gururum saklı, renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımla gururum saklı, renklerinde asalet. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımla gururum saklı, renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adımla gururum saklı, renklerinde asalet. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar.